Ay Spotify'ına da başlayayım. Discord'una da başlayayım. Her şeyine başlayayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Giremedik bir türlü, mikrofon bir şey bir şey falan diyorlardı. Şimdi artık yeni bir şeydeyiz. Bir bakalım nerede doğduk. O kadar kötü bir yerde doğduk ki derken. Bu arada ben de gördüm. Arkadaşlar bir, bir abone olun, like atın. Abone ol. Dilen dilen. Abone ol, like at. Abone olup like atıp Bursaspor'a destek olabilirsin. <laughs> Şimdi o sahil köyüne ben kayıkla gitmek istiyorum. Kayık. Kayık. Arkadaşlar bu arada neyse demeyeyim şimdi. Şimdi bir tane stick şöyle. Kürek. Tamam. Tamam tamam. Şu anlık bu bölüm ev yapmayı düşünmüyorum. Bu evet dur lan. Alacağım bak. <laughs> Apex Team izledim. Arkadaşlar bu arada benim hangi takımda olduğumu bilmeyenler için söyleyeyim şimdi. Ben Apex Apex'teyim yani. Apex Team diye e, bir tane şeydeyim, ekipteyim. Apex Team'de ve şeydeyim. Yetkili değil de hafif yetkiliyim. Yani çok az minnak bir yetkili. Yetkiliden iki kat daha düşük. Apex, Apex Büsbüs'e de Nona Live'den destek olabilirsiniz. Discord'umuza gelebilirsiniz. Her zaman bekleriz. Bekleriz. Bu, bu herhalde bunu şey diye girerim. Kör, köyü sömürdük diye gireceğim. Acaba ben bu serinin ismini ne yap ne yapam? Hmm. Ondan sonra yok mu köyde yaşamam sadece? Var bu arada. Sadece köyde yaşadım. Yok la. Ben köyden ayrılmayacağım da. Ay ana.
Köyü bir güzel bir sömüreyim. Bir bakayım hangi evde gidiyor falan derken. Video on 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 beş dakika falan olabilir. Zaten ilk iki dakikası şeyle geçti videonun. Ses, ses ayarlamak geçti. Allah'ım umarım bu video yayınlanır. Allah'ım umarım yayınlayacağım da zaten. Allah'ım umarım ses gitmiştir. Amin amin. Bak ben normal insanlar kırarken Aa, bu da çiftçi çiftçi. Neyse. Ben normal insanlar kırar ama ben hayvan gibi kırarım. Allah oldu. Demir goleme bulaşmayalım. Demir golem abi saygılar. İlk bölüm hiçbir şey yapmayacağım. Tek köyü, köyü sömüreceğim. Çünkü köyü sömürmem lazım ki gelişebileyim. Gelişmem, gelişebilmem için ise köy, köyü sömürmem lazım. Oha lan. Bu oyun dondu. Arkadaşlar hadi be, gözünüzü seveyim. Bir işletim sistemi alayım kendime. Bir like atın, abone olun falan ya. Hadi hadi like atın, abone olun. Yaptığımız şeyi desen ekmiyoruz oğlum. Ben köylülerin yerinde olsam şu an küfür ederdim bu şey. Tahılları çalıyor, alıyorum ya. Alıyorum. Çalayım demeyeyim de. Alıyorum yani. Şu yatağı da alayım. <laughs> Önüme gelen her şeyi alıyor. Alan ben. Ne oluyor lan? Zombi sesi duydum. Şu an bu, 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 bu bölüm hiç şey yapmayacağım yani. Evle falan uğraşmayacağım çünkü güzel ev var ama. Ben bunları hiç şeyle uğraşmıyorum. Direkt kırıyorum. Gelenler geliyor, gidenler de gidiyor. Ay yoruldum ya. Şuraya bakalım. Burada bir şey yok. Ay ay. İnek kesmeye gerek var mı? Yok ya. Kurban bayramından kurban keseceğiz Minecraft'ta.
Bütün serverımızda keseceğim. Hepsine kısa kısa video atacağım. elli bir saniye. Bir dakikayı geçmeyecek şekilde video atacağım. Kurban Bayramı ya. Peki Kurban Bayramı'na daha altı ay olması. Şu an salladım, belki tutar altı ay. altı ay mı lan? Dur bekle bir. Şu an aralığa gireceğiz yakında. O kadar da değil de sekiz ay. sekiz ay diyelim aynen. sekiz ay mı lan? Şey, Kurban Bayramı'na girmemize. İyi ya, şu an köyü sömürdük herhalde. Köyde daha bir şey yoktur. Şu eve de bakalım. Hiçbir şey yok. Tamam ya, bence daha sömürmeye gerek yok. Bakalım bir daha bir şey var mı? Yok lan, şu, şu şeyi de sömüreceğim. Şunları alacağım. Bunları normalde almayacaktım da işte canım çekti. Öyle şey. Hmm. Siz ne takas? Takası varsınız sizde? Ha, siz dolandırıcısınız desenize. Ben iyi birisiyle bir takasa girerim bu arada bu zümrütlerle. Ben de gireyim mi? Ha, siz boşsunuz diyor, tamam. O ne lan? Demir golem abi çıldırmış galiba. <laughs> Yakalayamamış. Demir golem abi bana. Demir golem abi bana Royal Pass al abi. Hadi be. Neyse. Arkadaşlar gameplay atacağım umarım ya. Bu videonun bir de yarım saat, bir saat editi var. Arkadaşlar hadi yani. Uğraşıyorum. dört aboneyiz daha. Bilmiyorum, bu videoyu yayınladığımda dört aboneydik. Ee, yayını, yayınladıktan sonra izleyip e, yüz yirmi abone bile olabiliriz yani. Biz o on abonede sadece tek bir şey yapacağız. Ne yapacağımızı göstereceğim size. Ama yok, merak etmeyin yani, camdan falan atlamayacağız. Bazı çocuklar var. Ee, daha doğrusu bazıları var. Bazen büyükler de atlıyor. Bazıları var. Ne bileyim, elli abone oldum. Balkondan atladım. bin abone oldum. Ee, Anneannemi trolledim. Öyle şeyler var. Anneannemi tro anneannenizi trollemeyin arkadaşlar, bakın. Bu buradan bir uyarı. Neden? Çünkü anneanneniz yaşlı ve e, sizin kadar iri olmayabilir. Her şeyi olduk yemin ederim köydeki de. Son iki üç bir şey kaldı. Onları da alacağım şimdi. Hatta bugün bu evde yatacağım. Bu ev artık benim bir evim. Taş kesici alet falan var Allah. Şimdi iki üç tane sandığımız olmuş, tamam. Şunu, şunu bir alalım biz şuradan. Yani çoğu şeyi alalım. Muhtemelen bu videoyu yarın atarım. Yani pazartesi ya da salı. Pazartesini de atmam. Daha gece çekiyorum. Şu an saat yedidir. Bakayım. sekiz olmuş. Tamam yani. Yarın atarım ya. Yarın atarım. Şimdi. Şöyle bir şey yapacağım. Hepsi açılıyor değil mi? Bakayım. Şu an beynimi kullanacağım ve ne yapacağım? İzleyin. İzle ve gör. Şu an çok mantıklı bir şey yapmayı düşünüyorum. Yapabilirim. Bence o yaparım ben bunu ya. Şurayı kapa. Bazı yerleri kapatacağız. Şurayı kır. O ne? Lan. Bismillahirrahmanirrahim. Yapıyorum. Şimdi şu an bu köyü sömürdük değil de bu şu an şeye kaçıyor. Maden yaratığa kaçıyor. İki dakika içinde göstereceğim. Şu toprak, hatta iki dakika demeyeyim ya, fazla olur. Yani şey olur, yanlış olur.
Şöyle merdiven şeklinde iniyoruz. Burada duralım artık, yeter. Bir de yukarıya kalkıyoruz. Korktum lan, yemin ederim. Tok dedi ya. Tamam, şimdi bir sürü şeyimiz oldu. Bir bakalım. İyi. Şurada bir çalışma masasını. Bir tane fırın yapalım. Şunu bir tane koyalım. Geri kalan taş malzemeleri. Şunu yap. Şunu yap. Şunu yap. Şunu yap. Burada tatlıdan yap. Yerimiz yok değil mi? Tamam kardeşim. Buraları artık boşaltalım. Şimdi arkadaşlar şunu, şunları karışık olarak şunu da şunu yerleştir. Tamam arkadaşlar, şu an videoyu bitiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Dur lan. Bekle, kapatmayalım videoyu. Bir dakika verin bana. İki dakikaya kapatıyoruz.